Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Dark Riddle'ın yeni bölümünü çekiyoruz.
Evet.
Dark Riddle hemen yakalıyor bizi tabii ki de.
Az önce yakaladı, şimdi de yakaladı baba.
Hemen arkamızda duruyor çünkü.
Baba yere.
Arkadaşlar
Baba arkanda. Baba.
ilk önce ne yapıyoruz tabii ki de abone oluyoruz alt taraftan ve like butonuna basıyoruz.
Yakaladı.
Evet, şimdi yeni serimize başlıyoruz Dark Riddle'ın.
Baba yakaladı.
Şimdi Mary'yi kurtarmak için biz gizli bir portalı bulacağız. Portaldan geçip Mary'yi kurtarmamız gerekecek.
Evet.
Hemen aldım bunu. Hop! Bam! Dönerken attım ama patlamadı. Ah, yakaladı yine bizi.
Yakaladı. Yakaladı.
Bizi yine yakaladın sen.
Git. Arkanda baba.
Arkamda mı?
Evet.
Ay, göremiyor sanki. Hop, neredesin? Aldım, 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 aldım.
Baba. Yanlış
Neredesin? Geliyor. Şuraya kursam etki etmedi.
yapma.
Bir tur daha dönüp. Hayır, bir de robotu var. Hem robot hem o. İkisi birden kovalıyor. Al bakalım sen. Ya niye bu patlıyor mu? Patlamıyor mu ya bu?
Babacığım ya.
<laughs> Butona da basalım. <laughs> Giderken butona da basıyordum. Arkadaşlar kurban var burada. Bana mı öyle geliyor? Bir kurbağa sesi geliyor. Ya bu makine niye çalışmıyor? Ceyda bu sefer kovalamıyor mu bizi bu ya? Hayır, hayır. Ha, ya en sonunda silahlarımı çıkarttıracaksın. Bak benim burada bir sürü silahım var. Hayır, hayır, hayır. Giy bakalım şunu. Şok tabancası işimize yarar mı? Ne var? Tamam.
Baba ben bir tane elma görmüştüm yani.
Pam. <laughs> Bu sefer oldu.
Baba yerde ben bir tane elma gördüm.
Bunun da mermileri yokmuş Ceyda. Mermi, mermi, mermi. Gerçekten mermimiz yok. Ne kullanabiliriz? Pilimiz var. Pil varsa.
Baba.
Pilli hangisiydi? Bu pilli mi? Bu pilli mi?
Hayır, o elma. Elmayla o.
2. Yine gelmiş. <laughs> Sen pilli misin? Ha, elmalıymış ya. Oo, elmalı mı?
O, bunun içinde elma yoktu, elma çıkmış.
Aa, elmalar yerlerde var babacığım. Bunları biz almamız lazım o zaman. Mermiyi doldur. Elma mermisi. Mermi elması. Şu ne? Lan bir şey değil herhalde.
Baba, baba ben bir tane daha elma gördüm.
Geliyor. Geliyor. Geliyor.
Atla, atla.
Bunu da aldım. Buradan geçebilir miyiz? Burası zaten bizim geldiğimiz yer mi?
Evet.
Elmayı yersin kafana.
<laughs>
<laughs> Şimdi. Ya burada bir tane kapı olması gerekmiyor mu babacığım?
Baba, baba, geri evimize dönüp pil alabiliyoruz.
Evimize mi? O zaman işler biraz uzar.
Hayır.
İşler biraz uzar. Pil var ya üstümüzde babacığım bak. Orada pil var.
Buradan nasıl geçeceğiz biz ya?
Çıktım.
Hayır hayır.
Bak.
Aşağı düşerken yakaladı ya.
Aşağı düşerken
Ya şunu şuraya koyalım o zaman. Tamam mı? Bu bizim zaten zımbırtımız.
işi alıyor.
Şu.
Ha?
Burada bir tane kapı olması gerekiyordu Ceyda. Biz kapıdan geçmiyor muyduk?
Yo.
Buradan şu kamyonun üstüne mi atlayacaktık?
Kamyon üstüne atlayacak.
Tamam.
Kamyon üstüne atlayacaktık baba.
Al işte elektriğini çarparım öyle. Ha, buraya kart koy diyor. 4. Oluyor mu? E. Kilitli diyor. Olmadı. 2.
Kaç?
Arkamda mı?
O takılmış ama takılmadı maalesef.
Çekil bakalım sen bir önce.
<laughs>
Tamam. Burayı hatırladım. Burayı hatırladım Ceyda. Buradan. Şuradan. Oradan. Buradan.
Baba bana da orada havuzlu yer var ya.
Eyvah. Bizi burada yakalar mı bunun üstünde?
O yakaladı.
Yakaladı.
Baba hani o elektrikli şey var ya. Oradaki havuza gidip onu alacağız.
Kapı nerede? Pil bitmiş.
Pil bitmiş. Bak oradaki.
Uy.
Elma! Elma var.
Burasını yeşil kart açıyor. Yeşil kart elimizde. Açtık. Uy. Bu vanayı açtık. Hayır. Bu vanayı açacağız. Havuza gireceğiz değil mi babacığım?
Evet.
Hatırladım. Tamam şimdi.
Ama o elektrikli şey var ya. Ne?
Bu ne hız ya? Dark Riddle bu ne hız?
Baba yürü! Arkamda çünkü.
Bir yandan da şuradan bak bir tane kendimize bir silah bulmamız lazım bizim. Ne var bizim atabileceğimiz?
Yumurta! Yumurta! Yumurta!
Hangisi yumurta?
Şu yumurta olan tabanca.
Bu mu?
Hayır, aşağı in bir tık daha. Bir tık daha.
Bu mu?
Tamam. Hayır.
Bu.
Evet. O.
Yumurtası bu sürekli mi atıyordu?
Evet, sürekli atıyordu.
Ping pong pong. Pil yok. Bu da pille çalışıyormuş.
Biliyor.
Ya bu da mı pilli ya? Bize pil lazım. O zaman pil lazımsa bu çiçekli. Bu da kesin pille çalışıyordur. Ne kaldı zaten? Bunu da geri koy. Bu da pille çalışıyordur o zaman. Bu ne? Bunu patlatalım mı? Dark Riddle'a. Dark Riddle. Gel bakalım sen bunu bir al bakalım.
<laughs>
Uy. Açıl susam açıl.
Ne yapıyorsun Susam?
2. Ateş ediyoruz. Pil.
Ateş.
Bu da mı pil ya?
Ya pilli bir ya. Hepsi pilli.
Pilli pilli her şey pilli. Elmalara kaldı Ceyda. Elma elma elma. Bunu da koy geri.
Baba. Baba.
Mavi kart işimize yarar mı? Efendim.
Yaramaz.
Ben sana elma varınca söyleyeceğim yerde. Tamam mı?
Dark Riddle. Azıcık peşimi bırak be. Sakallı komşum. Güzel komşum. Cici komşum. 72-19. Buna artık gerek yok herhalde, değil mi?
Evet. Hadi o.
Buradaki elektrik şeyin zımbırtısını açmamız gerekiyordu herhalde. Sana bir ateş edeyim ben şöyle. Tamam mı? Ondan sonra bu elmayı ben geri alayım.
Elma var.
Elma attım denize. Açtık. Dark Riddle.
Aa, baba arkanda elma var. Arkanda.
Ha, bu merdivenlerin altı babacığım.
Bak elma.
Aldım elmayı da. Dark Riddle. Galiba bizi vanayı almış mıyız biz? Vanayı burada.
Hayır.
Burada vana gibi bir şey vardı demin, öyle değil miydi? Ha, buradaki elektrik vanasını.
Yoktu. Ha.
Oh, atmayacaktım ben seni, yanlış oldu. E'ye bas diyor.
Ya.
Kilidi aç diyor. Elektrik alanının bağlantısı sonsuza ne? He.
Kadar
Sonsuza kadar kesilmiş. Anahtar.
sonsuza kadar olacak bu.
Elektrik alanının bağlantısı sonsuza kesilmiş diyor. Olmuyor, olmuyor. Ben nereye gideyim ya? Kime gideyim, kimlere diyeyim? Nerelere gideyim? Buralarda Dark Riddle'lar var bunların içinde. Her yer Dark Riddle. Bu makine.
Baba polis de var.
Polis de mi var?
Evet.
Polis de var. Şunu da alalım. 4 tane oldu. Açılıyor musun? Açılmıyor musun?
Açıl susam açıl.
Şu ne? Şuna basalım.
Bas.
Bu da işe yaramıyor. Bu makineyi biz bozduk mu?
Evet.
Dark Riddle nereden çıktı yine? Ne güzel geziyorduk biz kendi kafamıza göre.
Baba arkanda.
Arkamda değil mi? Tabii ki her zamanki gibi.
Baba elma vardı.
Bir de 4 var. Aa, önüme atladı, gördün mü? Bu gitgide akıllanmaya başlıyor arkadaşlar.
Evet.
Önümüze atlıyor artık.
Baba elma var.
Fuink. Elma.
Baba elma var. Şuraya dön.
Şöyle bir. Aha, portal burada.
Evet.
Mary'yi buradan kurtarmamız gerekiyor işte arkadaşlar. Portal orada.
Baba şuraya düz git. Şuraya git bak orada var.
Şunu mu diyorsun babacığım?
Evet.
Hemen arkamızda bu da zaten. Dark Riddle seni. Al bakalım.
Aa!
Sen bir sakinleş orada, tamam mı? Ben şurayı açana kadar bir sakinleş. Şurayı ben açana kadar sen sakinleş, tamam mı? Sakallı komşu. Lütfen biraz sakinleş. Sakinleşir misin?
Hop pıt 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 fık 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 fık. İyice gömmeye başladım Ceyda onu bunlarla.
<laughs>
Kendine gelemiyor artık.
Yere mi?
Senin bizimle derdin ne? Niye bizi kovalayıp duruyorsun? Mary'i niye? Burada gizli kapı var Ceyda, onu açıyorum ben bir yandan. Bak gizli kapıyı açtım. Sen niye bizi Mary'i falan kaçırıyorsun ya? O bizim mahalleden arkadaşımız. Biz onunla çok iyi oynuyoruz.
Evet.
Sen bizi niye parka falan gidiyoruz biz onunla? Senin garajına giriyoruz gizli gizli.
O zaman o da bizi hasta ediyor.
Kapat kapı kapat.
O zaman o da bizi hasta ediyor.
Kaç.
He?
Kaç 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 kaç. Girebilir mi o da oradan? Bak hala sersem sersem duruyor orada.
Girebilir.
Hop bu ne? Aldım bunu. Bu ne?
O da donduruyor.
Şöyle bir zıpladım. Bu da mı donduruyor?
Evet.
Şunu atalım. Aa, bu kendi kendine geziniyor ha. 3 dedim. Elmayı aldım. Burada pil vardı sanki ya.
Baba pil var evet. Şu. Aa bak çiçeğe de.
Ah. Uy. Oraya nasıl zıplayacağım?
Baba ya.
Orada bir şeyler var.
Baba dur. Orada bir şey gördüm ya.
Nerede? Aa, pil.
Şuraya zıpla pili evet.
Gerçekten pil var Ceyda. Bu bizim işimize yarar bu pil. Galiba elektrikli. Hayır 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 hayır. Bırak peşimizi dedim sana. Bırakmıyor peşimizi. Şu zımbırtıyı da ona karşı kullanalım o zaman. Bink. Bink.
Yeah.
Yes. Aa, açmışız Ceyda.
Aa evet.
Vana burada. Bunu da aldık. Ben de diyorum.
Aa elma var.
Elma, pil.
Elma ile pil.
Çok iyi. Ceyda harikayız. Nereye gidecektik şimdi? Elma var, pil var. Alet var. Bu da bayağı bir güçlü bir şeydi galiba. Bununla bir şeyler yapacağız ama ne yapacağız?
Silah galiba.
Hayır, atma.
Silah attı.
İşimize çok yarayacak. Elma neredesin? Dark Riddle. Çok korkuyorum. Buralarda bir yer. Ah, buraya gel diyor.
Sakın, sakın gelme, hazır değilim.
Bak bak bak. Ha. Ama anladım, orada şey var. Oradaki cihaza gideceğiz.
Sakın gelme, hazır değilim.
Oo, galiba bölümü geçiyoruz Ceyda.
Sakın gelme, hazır değilim.
Hazır değilim. Bak ne yapacağız?
Ne yapacağız?
İşte bu. Ceyda video başladı.
Sakın gelme.
Ne yapacağız?
Sakın gelme, hazır değilim.
Ha. Bu portalı çalıştırıyor Ceyda bu cihaz. Tamam, taktık onu oraya. Evet.
Sakın gelme.
Houston anahtarı aktivite edildi.
Sakın gelme, hazır değilim.
Çok iyi. Ceyda anahtar aktivite edildi.
Sakın gelme, hazır değilim.
Nereye gideceğiz?
Baba sen konuşma.
Nereye gideceğiz?
Baba sakın sen konuşma be.
Tamam.
Sakın gelme, hazır değilim. Aa, arkanda.
Biliyorum. Hep arkamda zaten. Neredesin? Bak. Ya yeter.
Ben.
Yeter, bırak beni.
Yeter. Bak.
Yeter.
<laughs>
Portala merdiven olması lazım. Bukta mı kaldı? Bak bukta kaldı orada. Hiç hareket etmeyeyim de bari. Dark Riddle. <laughs> Hemen bunu giyelim. Şimdi şunu da şöyle yapalım. Bunu giydik.
Dark Riddle sıkıştı orada.
Dark Riddle sıkıştı. Ben de kafamı toparlayayım bir. Portala geçmenin bir yolunu bulmamız lazım. Portala. Portala geçmenin yolunu bulmamız lazım. Burası hangi?
Baba pil var.
Pil nerede var?
Neymiş ya? Ne? Aa!
<laughs> Vurdum, vuramadım. <laughs>
Sakın gelme, hazır değil baba. Gelme, gelme.
Şimdi
Baba gelmiyor.
yine aynı yere mi gidelim? Ne yapacaktık buradan ya ondan sonra?
Baba durabilirsin, arkanda yok.
Kafam karıştı. Ceyda, ne yapacaktık burada?
Baba durabilirsin, arkanda yok. <laughs> Şaka yaptım baba.
Dondurdu beni. Beni dondurdun.
Mele kurtaracağız seni, biraz daha dayan.
Yine bu şey, buz şeysinden.
O zaman bana kur.
Pis pis gülüyor bir de Ceyda. Bir yandan buzla vuruyorlar, bir yandan bir şeyler yapıyorlar.
Evet ya. Baba.
He.
Ben yapayım mı? Görevi.
O dondurdum onu. Galiba şimdi. Aa, gümüş anahtar.
Ha, gümüş anahtar.
Bunu nerede kullanacağız?
Bilmiyorum.
Yoktu bugün gümüş anahtar. Acaba cebinden mi düştü? Burası gümüş anahtar mı istiyor? Aa, gümüş anahtar istiyor olabilir mi burası?
Evet.
Mamma mia.
Şifre 920. Hadi.
Kilitli.
Hı?
Kilitli.
Meli kurtaramayacağız, yardım et.
Açamadım.
Baba, acaba sonraki bölümde bizi kilitleyip o mu bize yardım edecek acaba?
Buradan geliyor. Bırak peşimizi be. Kovalıyor <laughs> arkamda. Arkamda. Bırak beni. Arkadaşlar bu bölümü biraz daha araştırayım ben. Daha sonraki bölümde geçeceğiz bu bölümü.
Baba.
Evet arkadaşlar, başka bir bölümde görüşmek üzere. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşça.